Din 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 din.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar.
Yepyeni bir gün ve yepyeni maceralarla tekrar karşınızdayız. Hazır mısınız bakalım?
Ah, ben bugün için çok heyecanlıyım. Sizler için araştırdıklarımı paylaşmak için sabırsızlanıyorum.
Sizler peki çocuklar? Heyecanlı mısınız? Artık başlayalım mı? <laughs> Bu harika. Pekala o zaman. Artık başlıyoruz. Bu hafta bizim için neler araştırdın Sandi? Hadi anlat.
Hemen başlıyorum San. Bu hafta sizlere yine ilginç bilgiler vereceğim. Kuşları artık hepimiz biliyoruz değil mi?
Evet Sandi, tabii ki. Çok iyi biliyoruz.
Dünyada bir tek kanatlı canlıların uçmadığını biliyor muydun? Aslında insanlar da uçuyor.
Aa, nasıl yani? İnsanlar nasıl uçabilir Sandi? Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Anlaşılmayacak bir şey yoksa, mesela biz şu an bu uzay mekiğiyle uzayın derinliklerinde nasıl seyahat edebiliyorsak, insanlar da uçaklar, helikopterler, planörler, balonlar gibi birden çok hava aracı ile seyahat ediyorlar.
Ah, şimdi anladım. <laughs> Bunu bilmiyordum. Daha önce bir uçak hiç görmedim. Hadi biraz anlat.
Kanatlarının alt ve üst yüzeyleri arasında hava akımı geçen uçaklar, basınç farkı oluşması sayesinde havada tutunarak yükselebilir ve bu şekilde ilerleyebilirlermiş San.
Bu gerçekten çok ilginç. Bir tek kanatları sayesinde mi havada tutunuyor yani?
Hayır tabii ki San, kanatlarla birlikte. Kanatları dengede tutmaya çalışan kuyruk, uçağın pozisyonunu değiştirmeye yarayan uçuş kumandaları ve hareket etmesi için gerekli ivmeyi sağlayan motor ve pervaneleri bulunuyor.
Bir uçağın havada kalmasını sağlamak oldukça zor bir iş olsa gerek.
Evet San, uçak yapımı son derece meşakkatli ve ileri derecede mühendislikle ancak bilimin ışığında yapılabilecek bir şey.
Ah, bilim sayesinde insanlık için harika buluşların ve keşiflerin yapılabilmesi ne kadar güzel değil mi?
Evet San, bu konuya bir gün daha detaylı olarak değineceğimize emin olabilirsin.
Mükemmel! Buna çok seviniriz. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Bu harika. Hadi artık Wormhole ve Wormos'u daha fazla bekletmeden bağlanalım mı?
Evet San, haydi seslenelim. Bakalım bugün neredeler?
Pekala.
Wormhole, Wormos.
Wormhole! Wormos!
Aa, bu şey de ne acaba? Çok merak ettim. Nerede kaldılar?
Bilmiyorum Wormol, ben de çok merak ediyorum ama biraz sabırlı ol. Gelmek üzere olduklarına eminim.
Çocuklar, bizi duyuyor musunuz?
Aa, işte geldiler. Sana söylemiştim.
Aa, evet. Hoş geldiniz San. Biz de sabırsızlıkla sizi bekliyorduk.
Merhaba San. Merhaba Sandi.
Sizlere de merhaba çocuklar. <laughs> Neden bu kadar sabırsızlandınız Wormol?
Şu arkamızdaki şey de ne San? Hadi söylesene, çok merak ettik.
Bunu ben de bilmiyorum. Hemen araştırıyorum çocuklar.
Dur San, ben bunu biliyorum. Bugün hava taşıtlarından bahsettiğimiz için Ayo size oraya gitmenizi söylemiş olmalı.
Aa, bu doğru. Buraya gelmemizi Ayo söyledi.
E hadi söyleyin, bu şey de nedir?
Merak etmeyin çocuklar, ben şimdi bunun için size bir video bulurum. Alın bakalım çocuklar.
Aa, şuna bak, uçuyor.
Wow, biz neden daha önce böyle bir şey görmedik?
Uçaklar karada hareket eden araçlara göre çok daha hızlı hareket ederler çocuklar. Mesela bir araba ortalama 200-250 km hız yaparken uçaklar ortalama 900-1000 km hıza çıkabilirler.
Wow, bu gerçekten çok hızlı.
Ve tabii ki çok çok daha büyükler. Bir yolcu uçağı neredeyse 125 ton ağırlığındaymış.
Wow, biz bunun yanında çok küçük kalırız.
Kesinlikle öyle Wormol.
Ah, Sani, bu harika bir videoydu. Bizi bu konuda bilgilendirdiğin için çok teşekkür ederiz.
Ne demek San? Her zaman.
Ya, uçak ne kadar güzel bir araçmış değil mi Wormos?
Evet, ben de bayıldım. Demek ki istersek biz de uçabiliriz.
Ha, evet, lütfen biz de bir gün uçağa binelim.
Bu gerçekten harika olur Wormol. Bunu ben de çok isterim. Söz veriyorum sana, biz de bir gün uçağa bineceğiz.
Aa, yaşasın.
Hadi ama artık başka bir yerler keşfetmeye ne dersin?
Çok güzel olur. Hadi götür bizi Wormos.
Sıkı tutun o zaman Wormol, gidiyoruz.
Wow, Wormos, burası da neresi? Ne kadar da değişik bir yer.
Değil mi Wormol? Burası benim de çok ilgimi çekti. Bu yüzden seni buraya getirdim.
Gerçekten harika görünüyor.
Buranın özelliği ne acaba? Neden böyle değişik görünüyor?
Bilmiyorum tabii ki Wormos. Hadi sana soralım.
San!
Çocuklar, orası da neresi? Ne kadar değişik bir yer.
Bilmiyoruz San. Hadi sen söyle.
Hemen araştırıyorum çocuklar. Ah, sanırım buldum. Buranın size değişik geliyor olmasının sebebi arkanızda görmüş olduğunuz evlerin aslında tarihi evler olmasından kaynaklı.
Nasıl yani? Tarihi evde ne demek?
Bu gördüğünüz evler çok eskiden inşa edilmiş Wormos ve tabii günümüze kadar da özenle korunmuş. Bu sebeple de oldukça düzenli ve güzel görünüyor.
Nasıl yani? Çok eski zamanlardan bugüne kadar bu şekilde mi kalmış?
Hayır Wormol, tam olarak öyle değil. Eskiden inşa Edilen evler, binalar, tarihi eserler günümüzde restore edilirler.
Nasıl yani? Restore etmek de ne demek?
Eski bir binayı ya da yapının bozulmuş ve yıkılmış yerlerini aslına uygun bir biçimde bozmadan onarmak demek Wormos.
Aa, anladım. Yani eskimiş bir şeyi onarıp yenilemek demek.
Kesinlikle öyle Wormos.
Ha, bu yapılabiliyorsa o zaman birçok bina restore edilebilir. Böylece de geçmişten günümüze ya da geleceğe böyle güzel şeyler kalabilir değil mi San?
Evet Wormol, restorasyon bu sebeple çok önemlidir.
Aa, Wormol gel hadi. Bütün burayı en tepeden görmek ister misin?
Aa, nasıl yani?
Şimdi anlarsın. Gidiyoruz.
Wow, harika görünüyor Wormos.
Bunu seveceğini biliyordum.
Baksana, evlerin bazıları çok güzel restore edilmiş ama bazıları da edilmemiş, fark ettin mi?
Evet Wormol, kimisi gerçekten çok düzgün ve güzel görünüyor. Kimisi de hiç bakmamışlar.
Neden öyle acaba?
Bilemiyorum Wormol ama umarım bir gün hepsi güzelce restore edilir.
Düşünsene Wormos, burada geçmişte insanlar neler neler yaşamıştır acaba?
Aa evet, sanki eskiden burada yaşamış insanları hissedebiliyorum. Demek ki geçmişten günümüze gelen yapılar bu sebeple çok daha önemli.
Kesinlikle haklısın Wormos. Bütün bu manzaraya baktığımda geçmişi hayal edebiliyorum.
Ben de Wormol, madem öyle şurada da çok eski bir yapı görüyorum. Hadi gidip oraya da bakalım. Daha önce böyle bir şey görmediğime eminim.
Aa, hadi gidelim Wormos.
Pekala, ışınlanıyorum.
Wow, ne kadar da değişik bir yer.
Değil mi Wormol? Şu tavandaki işlemelere baksana.
Gerçekten harika görünüyor. Bunları çok eskiden yapmış olmalılar. Ama nasıl yapmışlar ki acaba?
Bilemiyorum Wormol. Ancak burası için çok emek harcadıklarına eminim.
Bence burası kesinlikle önemli bir yer olmalı. Bu sebeple çok emek harcamış olmalılar.
Haklı olabilirsin Wormol. Hadi bunu sana soralım. Çok merak ettim. San.
Sen!
Aa çocuklar, burası da neresi?
Bilmiyorsan oldukça eski bir yer olmalı. Hadi sen söyle.
Hemen araştırıyorum çocuklar. Ah, sanırım buldum. Burası çok eskiden kalma bir kilise olmalı.
Kilise mi? O da ne?
Ne kadar eski ki?
İkinizin de sorularının cevabını vereyim çocuklar. Kilise bir ibadet yeri Wormos. İnsanlar buralara gidip dua ediyorlar. Senin soruna gelince de Wormos. Burasının neredeyse 200-250 yıl önce inşa edildiği söyleniyor.
Vay, gerçekten çok eskiymiş.
Bu kadar eski zamanlardan günümüze kadar kalmış olması ne kadar ilginç.
Evet, çok iyi inşa edilmiş olmalı değil mi?
Öyle olmalı Wormol.
Ah, ben bugün biraz yoruldum. Hadi artık gidelim Wormos, ne dersin?
Bu yeni bilgiler seni çok yormuş olmalı Wormol. Haklısın.
Evet, hadi dinlenmeye geçelim.
Yeter ki sen iste Wormol, gidiyoruz.
Ah, harika bir gün oldu. Buraya daha sonra tekrar gelirim Wormos, ne dersin?
Buraya kesinlikle tekrar geleceğiz Wormol. Buna emin olabilirsin.
Yaşasın!
Hadi artık sana seslenelim de bize enerji kalkanını açsın.
Hadi artık dinlenmek istiyorum.
San.
Ha çocuklar, dinlenmeye geçmişsiniz bile.
Evet San, çok yorulduk.
Hadi bize enerji kalkanını aç. Önümüzdeki haftaya kadar kendimizi Gelmemiz lazım.
Pekala çocuklar. Sizi hiç bekletmeden açıyorum. Alın bakalım.
Aa, teşekkür ederiz San.
Teşekkür Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın çocuklar.
Yine harika bilgiler öğrendiğimiz eğlenceli bir gün oldu değil mi Sandi?
Evet San, her geçen gün yeni bilgiler ediniyoruz.
Hem öğreniyoruz hem de yepyeni yerler görüyoruz. Bu gerçekten harika. Değil mi çocuklar? <laughs> Bu mükemmel. Neler öğrenmiştik peki hatırlıyor musunuz bakalım? Buna sevindim. Hadi o zaman Sandi ile birlikte tekrar edelim.
Seve seve San, İlk olarak araştırmalarım sonucunda uçan araçların olduğunu öğrenmiştik.
Ha, evet. Uçaklar, helikopterler, balonlar. İyi ki bunları araştırmışsın Sandi.
Bu bölümde sadece uçaklardan bahsettik aslında. Önümüzdeki haftalarda diğer hava araçlarından da mutlaka bahsedeceğiz.
Bu harika bir haber.
Daha sonra da çok eski zamanlardan kalma evleri ve bunların nasıl oluyor da günümüze kadar yepyeniymiş gibi kaldıklarını gördük.
Ha, evet. Eski yapılar restore edilerek onarılıyor. Ve böylece bizler de geçmişimizi günümüzde de görebiliyoruz. Bu gerçekten harika.
Evet, bu sayede görmüş olduğumuz eski kilisenin tavanlarındaki işlemelerine kadar görmüş olduk. Bu mükemmeldi.
Kesinlikle öyle Sandi. Yine birbirinden farklı bilgiler öğrendik ve hiç görmediğimiz yerler gördük. Ama bir bölümün daha sonuna geldik.
Ah evet, bir gün daha bitti. Haftaya yepyeni araştırmalarla burada olacağıma emin olabilirsiniz.
Buna eminiz Sandi. O yüzden üzülmek yok. Haftaya yepyeni maceralarla tekrar buluşacağız. O zamana dek herkes kendine çok iyi baksın çocuklar. Ve meraklı bakışlarınız, tatlı gülüşleriniz yüzünüzden hiç eksik olmasın. Hoşçakalın çocuklar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.